Silah çıkmadı bana ya. İki tane pompik var. Kardeşim yere niye yatıyorsun ki? Zaten ölmeye geliyorsun oyuna. Bir de yere yattırmışlar bunları ya.
Masum masum gel işte.
Ha gel işte öl git. Bak şimdi çimlerin içine girdim.
Düşman görüldü.
Adam mı bu? Yo. Eleman ya tam.
Geliyorum.
Burada.
Türk bot var mı?
Düşman görüldü.
Var var abi.
Var abi.
Çıkıyor. Geçen el geldi hatta.
Şimdi ben de ondan sordum.
Botun da ayarlarıyla oynamışlar. Pompalı sıkıyor.
Kankam bu arabanın halıyı ezip geçmesi lazım değil mi?
Yani.
Araba orada halıya takıldı.
Şöyle bir ekip vurup lootlamamız lazım bizim ya. Acilen.
Ben şey alıp geliyorum. Toros'u.
Malzemeler bende.
Olur. Bu lobi çok çetin.
Araba geldi.
Araba mı geldi?
Araba durdu abi. Minimap'imde şey çıktı.
Gördüm gördüm, dağa çıkıyor. Biri baygın kanka onların.
Emren geldi.
Burada.
Watch out!
Arabaya bindiler. Ağacın arkasına geçti biri. Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Direkt ev abi.
Arka da geldi, arka da geldi.
Ev içinde oynayalım ya.
Abi evin içinde bomba var bakın. Şurada bomba var.
Enemies ahead!
Oyun kendisi attı.
Evin içine girin, evin içine. Alt kata, üst kata dağılın. Bay, bayılmayın sakın. Arkada var, önde var.
Burada biri, burada biri.
Bir araba daha geliyor.
Canı bir. Önümde adam.
Erkan bayılma.
Düşman görüldü.
Duvar kenarında adam biri.
Arkadakiler.
Buradan gelecek.
Burada.
Düşman görüldü.
Duvar yapıyor, duvar yapıyor. Erkan atlarsan vurursun. Hemen sağında. Helal.
Tamam, bitti bu arkadan gelenler.
Aldım arası abi.
Bir sürü vurdum ona da düşmedi ya.
Uzi, Uzi candır abi.
Bombaya da düşmedi.
İçeri dört x bırakacağım kanka. Tamam, iyiyiz şu an.
Scope'u aldınız mı?
Merdivende dört x.
Tamamdır, alıyorum.
Araba geliyor, araba geliyor. Bir baygın var, iki kişiydiler zaten oyna. Diğerinin canı da çok az.
Bombaladım orayı.
Onur bomba var önünde.
Kaldıracak muhtemelen ya. Kaldırmış ya.
A B S var.
Bende var A V M kanka. Tepedekiler kaçtı değil mi? Alanda yerimiz iyi gibi şu an. Bizim araba sağlam mı kanka? Sağlam. Belki o araba oradan çıkıyor mu?
Yok çıkmıyor. Ben araba almaya gidiyordum.
Ee?
Adrenalin geldi başıma işte.
Çarpayım ben abi sen. Bende bu, bende bu.
Arkadakiler beni az daha düşürüyordu ha. Ben ayıkamadım ilk.
Hı.
Geldi burada.
Gel gel.
Tamam tamam patladılar abi. Sıkıntı yok.
Öldü.
Hepsi bende kaldı lan adamların.
Biri, biri atlamıştı sanki ama. Yanlış mı gördüm?
Öldü öldü.
Hepsi bende kaldı adamların.
Enemies ahead!
Bakın bu da WhatsApp'tan attığın link
Araba.
Enemies ahead!
için ellerine sağlık tekrardan demiş. Mahmut beş yüz yıldız göndermiş. Çok teşekkürler kankam. Sağ olasın. Bunları basalım hemen ya.
Nerede abi? Info.
Bunları basalım hemen.
Gelsene.
Basalım şuradalar.
Gel gel gel.
Watch out!
İki kişiler. Bas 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 bas. Bunlardan mermi çekmem lazım. kırka kırk kalmış. Kanka rotate'e hiç gerek yok. Dal direkt vuralım.
Aa araba öldü onlar.
Ee, patlattılar onları.
Ben sana söyleyeyim.
Durmamışlar ki. Tamam herkes çatıya yönelmesin. Aşağıda da dursun birkaç kişi. Bende A V M var. A V M'liler çatıya çıksın. Diğerleri aşağıda dursun.
Abi arkamızdan araba geçiyor.
Info.
Enemies ahead!
Yakın yakın yakın. Nereye gitti lan o? Arka sıkıyor Berk. Arka sıkıyor Berk. Öyle durma, arka sıkıyor. Bu taraflardan sıkıyor.
Watch out!
Göremedim lan seni.
Şurada.
Enemies ahead!
Aha gördüm seni. Aa. Aynı anda vurduk lan Berk.
Hihi.
Erkan gel kanka, biz birbirimize yakın oynayalım.
Abi şurada birini gördüm sanki.
Watch out!
Yok lan masaymış o. <laughs>
Gel gel abi, bu taşlar güzel ya Aras abi.
Enemies ahead!
Yer koruyalım. Hepsi kapanacak zaten.
Kanka on yedi kişi nerede ya? Açıkta adamlar mı var? Şöyle otların içine falan bakın bakalım.
Bir takım şöyle gitti.
Düşman görüldü.
De nereye gitti bilmiyorum.
Arabaya binmeye hazırlanın.
Adam adam var mı ya burada?
Oynayayım mı o bombayı?
Dursun burada ya.
Burası tam alanın ortası.
Hı hı. dört kişi kaldı. Onlar yedi birbirini yukarıda. Avuk var lan. Avuk alınmaz mı ya? Bunlar aracın tekerleğini almasın da. Damağa verir oyunu. İyi ya, sis bombamız falan da var. İyiyiz iyi.
Herkes çatıda mı lan?
Güzel.
Safe bizde abi.
Aa, bu biraz üzdü.
Hmm, şurası
Abi biz iki kişi, iki kişi sola mı açsak acaba ya?
Taşları açsak bir, aslında nasıl olur?
Watch out!
Belki. Ama evde alanda, evde alanda onlar açıkta durur belki, değil mi?
olabilir. Şey ya, iki iki ayrılabiliriz.
Yok yok tamam, duralım duralım.
Aynen abi.
Bir şey olmaz. Bunlar şimdi biz çattan vururuz yani birkaçını. Yani açığa çıkarsalar. Aa zıplıyor. Aa zıplıyorlar lan.
Bir, iki, üç. Bunlar
Onur abi.
Kolay gelsin.
Alo.
Onur abi şey diyeceğim ya. Neden video atmıyorsun abi? Hep TikTok videoları atıyorsun.
Diğer kanala atıyoruz artık ya gameplay'leri.
Abi diğer kalan nasıl e, linkte ya, açıklamada var mı abi diğer kalan?
Aha.
Var var, ikinci kanal var.
Ya şey bakıyorum abi sıralamadasın. Ama hani şeye dikkat ediyorum, neydi onun ismi? Ee, kanala bakıyorum hiç video atmıyorsun sıralamadayız falan diye.
Ed-
Geçen de geldiniz abi Rozhok'ta arkadaşı bombaladınız.
e, editör editör atıyor onları ya.
Abi.
Ben ikinci kanalla uğraşıyorum şu an.
Abi adamsın ya.
İkinci kanala gameplay atıyorum.
Adamsın abi, seviliyorsun. Bana
Eyvallah kardeşim.
Kralsın abi.
bomba at patlat o zaman bize.
Şimdi şöyle yapalım. Bizim arkadaşımız Terminator birincisi şu an sıralamada.
Hı hı.
Üçünüzü bayıltayım. Sonuncuyu o patlatsın. Beraber patlayalım.
Tamam. Şöyle o zaman ee,
Tamamdır abi.
Tamam.
nasıl yapalım beyler? Ee, siz geçin.
Dur.
Şöyle abi biz geçiyoruz o zaman.
Dur dur.
Ben buyum.
Bak. Tam toplanın şimdi. Toplan toplan toplan. Toplan toplan toplan.
Toplandık abi. Gel abi.
Şöyle öpücük atayım size.
Adamsınız abi.
Arkadaşlar görüşmek
Seviliyorsunuz
Kolay gelsin.
üzere.
abicim. İyi günler.
Görüşmek üzere.
İyi rank kasmalar abicim.
Yayındayız bu arada.
Sağ ol.
Facebook'ta.
Neredesiniz abi?
Ha, nerede?
Facebook'ta.
Facebook. Tamam.
Ha Facebook. Tamam abi geliyorum ben. Biraz sonra yazacağım.
Hadi görüşmek üzere.
Beni görürsün. Resim bay bay.
Tamamdır, hadi bakalım. on iki puan. Güzel.
dokuz aldım ben de ya.
Ben bir on altı falan bekliyordum da olmadı. on bir, on altı, on dört.